Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Samet. Bugün sizlerle beraber Squid Game oynayacağız. Başlayalım. Uzatmadan. 47 numarayız. Oyunun sesini ben buradan kısayım. Ha. Parayla bir şeyler alınmıyor mu? Aa! <gasps> Ha, tamam. Ben de aldım. Oyun sesini açalım. Arkadaşlar bekleyin. Ya. Muhafız oldum ben. Arkadaşlar. Ben muhafızım arkadaşlar. Arkadaşlar. Aa, özür. <laughs> Takipçilerle girdik. Yappa. Çok fazla dırr diye ses geliyor. Ölenleri ben işte şeylerini. Hay. <laughs> Aa, oyunun yapımcısı şeyi. Frontman. Gelin lan. Aa, selamünaleyküm. Başkan. Hadi gelin beyler. Bekliyoruz. Go.
Red light.
Hoppa.
Green light.
Benim amacım bunların ölülerini temizlemek.
Red light. Green light.
Red light.
Ölü yok.
Green light.
Aha biri öldü.
Red light.
Ölen nerede?
Green light.
Aha.
Red light.
Kim öldü? Kim öldü beyler? Biri hoppali bim bim oldu.
Green light.
Aa.
Red light. Green light.
Nimo.
Red light.
Elenin. Hadi lan. Şu.
Green light. Red light.
Böyle oynamak çok eğlenceliymiş arkadaşlar. Bunu bir 2 3 4 2 3 bölüm olarak çekeceğim büyük ihtimal.
Green light. Red light.
Aha oyun dondu. Öl lan.
Green light. Red light.
Hoppa. Kaç kişi ölmüş? 1, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Arkadaşlar 7 kişi elendi. Bakayım aynen. 7 kişi değil mi? Kaç kişi lan? 5. 5 var sanki. 1, 2, 3, 4 5, 6, 7, 8. Nimo. O 13 mü? Öl, öl, öl. İlerle. İlerle. Nimo ilerle. Arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın devamı için. İlerle Nimo. İlerle lan. Evet oğlum oyna. Oyna oyna. Kalmak istiyorum diyenler X'e tıklıyorlar, ben emin değilim ondan. Aynen öyleymiş. Herkes devam etmek istiyor. Başka oyuna geçiyoruz. Tırırt oluyor ya. Oğlum o adam nasıl ben? Oyun yapımcısı benden daha hızlı gidiyor ya. Ben çok mu yavaşım? Hangi oyundu bu? Dönme oyunu. Dönme oyunu oynayacağız değil mi? Aynen dedim, dönme oyunu. Beşli takımlar oluşturuyoruz, dönüyoruz.
Hemen başlayalım. <laughs> Göreceğiz. Oynamış mısın? Hadi gir. Öl. <laughs> Ben de giriyorum. <laughs> Arkadaşlar biraz sesim kötü. Kusura bakmayın. O yüzden. La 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 la. Çok güzelmiş oğlum gardiyan olmak ya. 350 para verdim. Sadece bir maçına oldum yani oyun bitene kadar. La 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 la. Aha. Hoppa. Yapacak mı? Yapamadı. Yapamadı. <laughs> Olmuyor arkadaşlar. Yapamıyor. Zamanınızdan gidiyor valla. Ya döndür. <laughs> Oldu oldu oldu. Güzel. Saydı. <laughs> Küfür etme, küfür etme. Bakalım. Beni niye en başa attı lan? Geliyorum. Galiba maplerin içine girdim diye. O zaman üstüne çıktım galiba o oynadıkları şeyin. O yüzden beni attı. Göremezler çünkü öyle olsa. Bunlar 3 yapıyor oğlum. Biz 2 yapıyoruz da. Yıldız oyunu kolay bu bak. İlk yeşil olana tıklayacaksınız. Tıkla. Klik at. At ona. Ona, ona. Şuna. Geçersin oğlum ya. Kardeş. Bu tıklamıyor ki. Arkadaşlar bu tıklamıyor. Tıklamıyor bu. Şimdi anladı oyunu da. Ben de sıkıyorum durmadan. Cidden. Aa bu çok işte zaman şey yapıyor. Yapamaz 30 saniyede ya.
Dikkatini dağıtıyorum. <laughs> İlk sizi ben öldüreceğim, ne yapayım? Aha, son aşamaya geldi çocuk. Ama zaman çok az kaldı ya. Ölecekler. Temizledim abi ben bunları. Arkadaşlar şunları bir arayayım. <laughs> Konuşma. Aha. Bir yazayım arkadaşlar. Sese gelelim arkadaşlar. Ben de sese girin değil mi lan? Ben sesteyim. Microsoft Edge açılacak ya. Galiba, bakayım, yok. Güzel açılmıyorsa iyi. Açılacak ama. Bakayım, açılmıyor ya. Şu an kim bekliyoruz biz? Bizimkiler ilk... Aha geldi bizim bunda. Bizimkiler ilk turdan elendi arkadaşlar. Yani. Patates oldular ilk turdan. Patisko oldular. Patisko. Zurna. Ben sesten çıkıyorum. Bekle durum, videoyu izlersiniz zaten. Hadi sesten çıkıyorum. Neyse arkadaşlar, biz devam edelim artık. Ah be, Glassmaker ölme lan. Önemli onlar için bu. Bu adam onlar için önemli. Cam oyunda iş yapıyor galiba, bilmiyorum. Ama önemli yani. Bilmiyorum. Bunun eli yok. Ha, içeride. Bir tur daha mı var? Aynen, bir takım daha var. Clean up mı yapayım ben buralara? Clean up yaparım. Şöyle vurmaya başlayayım. Hoppa.
Tamam. Güzel bir gardiyanlık yapıyorum bence. Aman. Nasıl lan? Bunlar olmadı. Bunlar oldu galiba direkt ilk başta. Tamam. Ah be. <laughs> YouTube oyun adası. Oyunun sesi var ya. Tamam. 1 2 3 ya 290 dolar için mi yarışıyoruz? Bakayım 100 dolar 10 dur 10.000 TL falan. 10.000 TL için yarışıyoruz. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13. Ya kalanları sayayım bence ben. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17. 17 kişi. Gerisi ölmüş bu. Gidiyorum abicim ya. Allah Allah. Neyse arkadaşlar, bu videonun burada sonuna gelelim. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.